Merhaba, Türkiye Down Sendromu Derneği'nin İş Koçu Destekli İstihdam Programı İstihdam +1 İş Koçu Destek Modülüne hoş geldiniz. İstihdam +1, Down sendromlu ve zihinsel özel gereksinimli kişilerin kapsayıcı iş ortamlarında gerçek bir çalışan olarak istihdam edilmesini kolaylaştırmak üzere oluşturulmuştur. Program kapsamında oluşturduğumuz bu modülle sizlere destekli istihdam sürecini nasıl yürütmeniz gerektiği konusunda bazı temel bilgileri vereceğiz. Down sendromlu veya diğer zihinsel özel gereksinimli kişilerle çalışma fikri başta endişe verici gelebilir. Endişelerin aksine tüm paydaşlara sağlanan doğru destekle süreç çok verimli ilerlemektedir. 2012-2023 yılları arasında Türkiye'nin 17 ilinde 45 firma ile yürüttüğümüz ve %88 oranında istihdam sürekliliği sağlayan program bugün hala aynı başarıyla devam etmektedir. Bir iş koçunun pek çok beceri ve bilgiye sahip olması gereklidir. Ama bunların içerisinde en önemlileri çözüm odaklı olması, doğru iletişim yöntemlerini kullanabilmesi, iyi bir arabulucu olması ve hizmet verdiği özel gereksinimli kişilerin üstün yararını düşünerek hareket etmesidir. Bu yüzden bu modülde iş koçlarının paydaşlarıyla doğru bir zeminde iletişim kurmasını sağlayacak ipuçlarına yer verdik. Bu modül 3 eğitim videosu içermektedir. Aile ile ilişkilerde dikkat edilecekler. Adayla ilişkilerde dikkat edilecekler. İşverenle ilişkilerde dikkat edilecekler. Videolar sizlere temel bilgileri vermek amacıyla hazırlanmıştır. Videolarda yanıtını bulamadığınız sorularınız için Türkiye Down Sendromu Derneği destekli istihdam birimi ile iletişime geçebilir, destekli istihdam iş koçluğu eğitimlerine katılabilirsiniz. Destekli istihdamda ilişkilerin doğru bir şekilde yönetilebilmesi için paydaşlarla sınırların net olarak belirlenmesi ve karşılıklı beklentilerde gerçekçi olunması önemlidir. Bu genel ilkeyi asla unutmayın.